Herkese merhaba, ben Tülin, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda daha önce okuduğum, beğendiğim ve sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm beş öykü kitabına yer vereceğim. Sürekli romanlardan konuşuyoruz ve genel okurlar olarak romanları çok okuyup okumalarımızda öykülere pek yer vermiyoruz ya da çok az yer veriyoruz. Bu sebeple sizlerin de dikkatini çekebileceğim, çok severek okuduğum öyküle, öykülerden bahsedeceğim. Şimdiden vakit ayırıp izleyecek olan herkese teşekkür ederim. Ee, önereceğim ilk kitap Sabahattin Ali'den Sırça Köşk. Sabahattin Ali bilindiği üzere toplumsal konular işleyen bir yazar ve şairimiz. Bu kitaptaki öyküler de sınıfsal farklılıklar yer verilmiş, e, toplumsal konular, e, toplumsal düzen, sistem eleştirisi niteliğinde bir kitap. E, yani çok güzel konulara e, parmak basmış yazar ve edebi değeri tabii ki de çok yüksek. Hani Sabahattin Ali söz konusu olunca bunları e, söylemeye de gerek yok. E, pek çok kişi biliyor ve en az bir eserini okumuştur bence şu an izleyen herkes de. E, tanışmadıysanız ki zaten mutlaka tanışın. Romanları çok güzel. Ben bu öykü kitabını da severek okudum. E, dediğim gibi sınıfsal farklılıklar, toplum eleştirisi e, niteliğinde öyküler içeriyor. Kitabın sonlarına doğru da masallar diye bir bölüm yer alıyor ve bu bölümde yer yer öğüt içeren kısımlar ve ideal toplum düzeni e, diyebileceğimiz nitelikte kısımlar yer alıyor. Bu kısmı çok beğendim, çok severek okudum ve tam güncelliğini koruyan, bence toplumsal eleştirisi oldukça yüksek, her döneme hitap eden bir kitap. Ben çok severek okudum. Sizlere de tavsiyemdir. Okuduğum ikinci kitap ise Fransız edebiyatına ait Karıncalar isimli Esel Yayıncılık'tan çıkan kitap, öykü kitabı. Yazarı daha önce pek bilmiyordum açıkçası ve tanışma kitabım oldu bu kendisiyle. İyi ki de tanıdım dediğim yazarlardan biri ve genç yaşta kaybettiğimiz, bu sebeple çok üzüldüğüm bir yazar kendisi. Çünkü öykü kitabı çok çok değerli ve yani eminim ki erken yaşta kaybetmeseydi hayatı nice nice güzel yapıtlar verirdi bizlere. Bu tarz güçlü kalemler erken ölünce çok üzülüyorum gerçekten. Çünkü topluma, edebiyata kazandırabilecek çok daha kıymetli eserler vereceklerinden eminim. Bu kitapta e, yanılmıyorsam dokuz öyküden oluşuyordu ve e, yazar antimilitarist ve hümanist bir yaklaşım sergiliyor öykülerin genelinde. Öykülerin içeriğine hatta değinmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yazar çok yönlü biri. Bu çok yönlü özelliğini çok sevdim. Şöyle ki aslında bir e, mühendis ve ressam ama müzikle ilgileniyor, oyunculuk yapıyor ve senaryo yazan biri. Bu çok yönlü yapısını da her bir öyküye adeta ilmek ilmek işlemiş ve çok donanımlı biri. Yani donanımlılığını her öyküsünde de görebiliyorsunuz. Bu anlamda da çok kıymetli bir eser. Dediğim gibi hümanist yaklaşımını da her bir öyküde görebiliyorsunuz.
E, kitap genel olarak öyküler daha doğrusu e, antimilitarist bir anlayışla yazılıyor dediğim gibi. Polis şiddeti, hüzün, e, karamsarlık, acı, müzik, korku gibi konular yer alıyor. Ve bunlar çok güzel bir şekilde işleniyor. Yazarın kalemine, kurgusuna e, ve farklı konuları işleyiş tarzına e, hayran kaldım açıkçası. Kitabın sonundaki e, öykülerin e, ummadığımız sonlara varışı çok daha farklı bir lezzet katmıştı. Hepinizin tanışmasını gerçekten çok isterim ve okumanızı mutlaka öneririm. Ben çok çok beğendim öyküleri. Önereceğim bir diğer kitap ise Gabriel Garcia Marquez'den e, Mavi Köpeğin Gözleri. Yazarın bu okuduğum ikinci kitabıydı. Bunu da birkaç sene önce okumuştum. Bundan önce Kırmızı Pazartesi okumuştum. Onu pek çok kişi biliyor zaten. Çok çok güzel bir eserdi. E, bu kitap ise <clears throat> yazarın ilk yazılarından oluşan bir kitap ve ilk yazının acemiliği asla yok. E, çünkü edebi değeri çok yüksek, kurgusu çok farklı, büyülü gerçekçilikle e, yazılmış bir kitap zaten. Bu sebeple zaman ve mekan kavramı yok denebilir öykülerde. Okurken neyi nereye oturtacağınızı koyacağınızı bilemiyorsunuz. E, muazzam bir dikkat isteyen e, kitap. Yani çok sıradan bir günde değil de e, iyi hissettiğiniz bir günde ve e, konsantrasyonunuzun yüksek olduğu bir günde okumanızı öneririm. E, çünkü aşırı buhranlı bir kitap ve e, hani büyülü gerçekçilikle de yazıldığı için, yani gerçek ve olağanüstü kavramlar e, iç içe geçtiği için okuması birazcık zor. Fakat kurgusuyla, betimlemeleriyle, e, sıra dışı anlatımıyla çok güzeldi. Edebi değeri de çok yüksek bir kitap. Ben çok severek okudum. Yani öykülerin genelinde ölüm, zaman, melankoli ve buhran yer alıyor. İç sıkıntılarıyla dolu öyküler aslında. Ee, yine de severek okudum. Sizlere de tavsiyemdir. Okuduğum bir diğer kitap ise e, Ömür İklim Demir'in Muhtelif Evhamlar kitabı. E, bu Haldun Taner Öykü Ödülü'ne layık görülmüş bir kitap ve e, güncel yazarlarla ilgili ön yargımı büyük oranda yıkan bir kitap aslında. Çünkü öyküleri e, çok sevdiğimi söyleyebilirim. Yazarın tarzını sevdiğimi söyleyebilirim. E, şöyle ki sıradan konuları, sıradan yaşanmışlıkları çok farklı bir tarzda oluşturuyor yazar. Ve bazı öyküler hiç ummadığınız bir şekilde birbirleriyle bağlanıyor, bağlantılı bir şekilde işleniyor. Bu tarzı da çok sevdiğimi söyleyebilirim. E, dibe vurmuş insan ilişkileri, e, belirli bir arayışta olan kişisel e, sıkıntılar, iç buhranlar e, işlenmiş. Yani çok güzel toplumun ve bireyin portresini çizen bir kitap aslında. Bu anlatımı çok fazla sevdim.
Kitabın genelinde dediğim gibi günlük hayatta karşılaşabileceğimiz çok fazla olaya yer verilmiş fakat bunu çok farklı bir tarzda ve edebi anlamda da yine beni tatmin eden nitelikte bir kitaptı. Biraz hüzünlü, bu da iç karartıcı öykülerden oluşan bir kitap yine. Galiba anlattığım öykü, kitapların geneli bu şekilde. Ee, ama toplumsal olarak galiba bu tarz sıkıntılarımız olduğu için bunlar da edebiyata yansıyor. Yine okumanızı önerdiğim bir kitap bu da. Yazarın galiba yakın zamanda romanı çıkmış, onu da merak ediyorum. Yakın zamanda e, temin edip okumayı düşünüyorum. Bir diğer kitabım ise canım Mine Söğüt'ten Deli Kadın Hikayeleri. Mine Söğüt'ün daha önce bir videomda bahsetmiştim zaten. E, kendine has bir tarzı var. Çok farklı bir anlatımı, e, yaratıcı bir kalemi olduğunu söylemiştim. E, tabii ki favori kitabım Gergedan olmasına rağmen bunu da çok severek okudum. E, ülkemizin adeta karayan yanası niteli, yarası niteliğinde olan öyküler diyebilirim. E, kadınlara dayatılan hayat, kadınların e, görmezden gelişleri, yaşadığı sıkıntıların önemsenmemesi, e, kadına biçilen e, hayat e, ve tarz çok güzel bir şekilde işlenmiş. Ya bunu çok çok beğendim. Çok güzel dediğim gibi konular var ve bunlara çok güzel, farklı, yani muazzam yaratıcılıkta bir tarzda sunulmuş. Çok severek okudum her birini. İçim cız ede ede okudum. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim, okuyun ve yine yazarın eşine ait çok güzel çizimler var. Ben bu çizimlere ayrıca bayılıyorum. Ya resmen sanatsal bir şenlik sunuyor okura. Ee, birkaç tane daha göstereyim. Her öykünün başında bir tane var. Şunlara bakar mısınız? Şahane değil mi? Ya ben bayıldım. Ee, yazarın kalemi çok güçlü. Ee, eşinin çizimleri apayrı bir şey. Yani kitabın değerine apayrı bir değer katıyor. Mine Söğüt'le mutlaka tanışın. Ee, bu kitap da yine öyle. Kadınların e, sıkıntılarına öyle güzel nokta atışları, öyle güzel tespitler yapmış ki yani tokat gibi yüzüne çarpıyor insanın bu. Çünkü toplumumuzda, etrafımızda bu sorunlar ne yazık ki çok yaşanıyor ve bunları çok güzel bir şekilde sunmuş yazar. Bunu da okumanızı öneririm. Benim önerdiğim kitaplar bu şekilde. Umarım okur ve beğenirsiniz. İçlerinde okuduğunuz varsa yorumlara yazıp belirtirseniz çok sevinirim. Okuduğum kitaplar bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.